Mutlu günler değerli izleyenler, Spor Gündemi Transfer'e hoş geldiniz. Yaklaşık üç saat boyunca birlikteyiz. Bugün stüdyomuzda Mehmet Emin Uluç ve Hayri Beşer'le gündemi değerlendireceğiz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Hoş bulduk.
Uzun süredir sizi görmüyorum. Nasılsınız? İyisinizdir umarım.
İyiyiz, şükürler olsun. Sevgili hemşerimi gördüm, daha iyi oldum. Belki bir gün seni gördüğümde de iyi oldum derim.
Bak işte üç saatlik yayına bu şekilde başlanır mı Hayri Beşer?
Ya Mehmet Emin ise öyle başlar. Ben takip ediyorum zaman zaman. O takılmalar onun şeyi olmuş artık.
Geldi Özdemir Erdoğan gözlükleriyle geldi. <laughs> Her zaman olduğu gibi.
Şükürler olsun. Şaka bir yana teşekkür ederim.
Çok yakışmış, çok yakışmış.
Özlemişim gerçekten. Kamptan sonra ilk yayınım.
Beni değil mi?
Yok.
Benimle yayın yapmayı özlemişsindir diye tahmin ediyorum.
Öyle düşünebilirsin. Kamptan sonra ilk yayınım. Ee, gerçekten özlemişiz. Sezon da başladı.
Sezon da başladı. Gayet de güzel başladı.
Evet.
Efendim siz nasılsınız?
Ben de iyiyim.
Siz de dinlendiniz.
Yani iyi insanlardan malumat aldığım için iyiyim. İşte Mehmet Emin Uluç'un Çanakkale'lerde, Kıbrıs'larda, yurdun çeşitli bölgelerinde, vatanın anasında, vatanın yavrusunda, her bir köşesinde tatillerini dinleyince kendimi iyi hissettim.
Güzel tatillerini dinledik.
Yani benim iyiliğim ondan ibaret. Bu arada sen de Göcek'te tatil yapmışsın.
İşte biz de kısa bir süre gittik geldik.
Darısı başına. Darısı başına.
İnşallah.
Tatile
Yok, tatil yapamadım.
olsun dinlendin, kafanı dinledin en azından.
Yani önemli bir yazın önemli bir kısmı Maşukiye'deydim. Yani orada yaşadığım için e, sürekli.
İşte bizim normalde normalde tatil için gittiğimiz yerde beyefendi yaşadığı için
Orası da ama sessiz, sakin, huzurlu. Ya evet, tatil için gittiğimiz yer doğru. Doğru, o kadar haklısın ki.
tatil yapamamış.
Çok da gerek yokmuş zaten.
Evet, evet.
Peki efendim hoş geldiniz. Ee, yeni sezon başladı. Çok da heyecanlı, çok da güzel başladı.
Evet.
İsterseniz dün akşama bir gidelim. Beşiktaş'la başlayacağız değerli izleyenler. Açılışı Beşiktaş yaptı. Son şampiyon galibiyetle başladı lige. Çaykur Rizespor'u üç sıfırla geçti siyah beyazlılar. Gelin maçın özetini bir izleyelim. Ardından maçın ardından teknik direktörler ne açıklamalar yapmış onları dinleyelim. Sonra yorumlarımıza başlayalım. Evet, Beşiktaş'ın üç sıfırlık galibiyetle başlaması bize ne ifade ediyor Hayri Beşer? Beşiktaş hazır mı başladı sezona yoksa Çaykur Rizespor mu? E, zayıftı nispeten, hazır değildi. Beşiktaş'ı zorlayamadı mı? İlk hafta görüntüsü olarak neler söyleyebiliriz? Şöyle bir genel yorum yapacak olursak.
Yani Beşiktaş'ı beklediğim gibi buldum diyebilirim. Hani kaldığı yerden devam ediyor tabirini kullansak da abartmış olmayız.
Evet.
Elbette ki ilk hafta karşılaşmasında Beşiktaş'tan ya da herhangi bir takımdan e, en iyi performansını sergilemek fazlaca iyimserlik olur. Ama Beşiktaş'ın bir oyun ezberi, bir oyun hafızası var. Adeta kültüre dönüşme e, kıvamında bir oyun serüveni var Beşiktaş'ın. O oyun serüveninin e, devam ettiğini görüyoruz. E, mutlaka takımda bazı oyuncu değişiklikleri e, oluyor. Beşiktaş'ta da var. Ama o oyun e, gelen her oyuncu içine alan bir oyuna dönüşmüş durumda. Bu çok önemli. Bir defa Beşiktaş e, mutlaka ben hakimim Sahanın hakimiyim, oyunun hakimiyim diyen ve bunu dayatan e, anlayışta bir takım.
Evet.
Çaykur Rizespor karşısında da bunu sergiledi. E, altını çizmemiz gereken husus belki hani pozisyonlara da değinilebilir ama şunu vurgulamakta fayda var. Şimdi Aboubakar olmayacak bu sezon Beşiktaş'ta. Ki Aboubakar bir golcüden hakikaten fazlasıydı. Gol aklıydı. Yerine göre oyun aklıydı. Rakip savunmalar üzerinde hani bir korku, bir tedirginlik unsuruydu. Oynatan, oynayan ve atan oyuncu rolündeydi Aboubakar. Dolayısıyla hani bu çok fazla, yani bu denli fonksiyonel bir forveti gönderdiğiniz zaman işte yerine kimi alsam noktasında bayağı bir sıkıntı yaşarsınız. Beşiktaş o sıkıntıyı yaşayacak işte. Gelecek e, golcünün de e, o kıvamda olması lazım, kaliteli olması lazım. İşte Batshuayi'nin e, gündemde olması ki hoca da zaten açıkladı. Beşiktaş için e, sevindirici bir haber.
Doğruladı, evet.
Onu söyleyeyim. E, yani özet gidersek şu anda detaylandırmadan Çaykur Rizespor'la ilgili de şu hususun altını çizmekte fayda var. Epey değişmiş bir kadro. Henüz bir arada oynamanı, oynama kıvamını yakalayamamış, dağınık görüntü veren bir kadro. Onlar açısından iyi bir başlangıç değil, iyi bir başlangıç olmamanın ötesinde acaba bu takım derlenir, toparlanır ve yoluna devam eder mi istenildiği ölçüde, bu soru işaretlerini de veren bir görüntü vardı.
Ha, yani umut vaat ediyor mu sorusunu da sorduruyor.
Evet, evet yani bu soru da var bence. En azından ilk maç itibariyle, ilk hafta itibariyle bu soruyu sorma ihtiyacı hissettim. Bülent Uygun benim futbol ve teknik direktörlük becerilerini beğendiğim bir futbol adamı, toparlayabilir diye düşünüyorum. Ama toparlanamazsa da Çaykur Rizespor için üzücü bir sezon yaşanabilir diye düşünüyorum.
Tabii orada da bir yönetim değişikliği oldu. Gelenler gidenler var. Ee, Beşiktaş açısından da herhalde Mehmet Emin Uluç kadroyu, iskeleti korumanın ne kadar önemli olduğunu gördüğümüz bir maçı da geride bıraktık. Ne dersin?
Öncelikle Tahir Başkan'a hayırlı olsun diyelim. Yeni yönetim, yeni dönem. Ee, sezonun ilk haftasından bir takıma iyi demek, bir takıma kötü demek çok akılcı bir yaklaşım olmaz. Ama oynanan futbol üzerinden, yani dün akşamki futbol üzerinden konuşacak olursak Beşiktaş sanki e, bıraktığı yerden devam ediyorunun da üstünde daha arzulu, daha coşkulu. E, kadroya bakıyorsunuz neredeyse aynı kadro oynuyor. Onun çok büyük bir avantajı var.
Evet.
Yani iki tane bir e, Kenan, bir Salih var herhalde ilk on bir çıkanlarda. E, Geçen sezon zaten en büyük artısı kim oynarsa oynasın o futbol ezberinin değişmediği bir Beşiktaş görüyorduk ki e, kadronun Aboubakar hariç bütün e, genel yapısını korudular ve üstüne e, transferler geldi. Çok önemli transferler geldi. Yani Salih Uçan, Kenan Karaman, Mehmet Topal, Mert gelecek. E, Ghezzal'la Rozier'in e, takıma katılması çok önemli.
Teixeira geliyor.
Teixeira geliyor ama bence en önemli transfer Sergen Hoca. Sergen Hoca'nın takımda kalması çok e, kıymetli. Bu arada gidenlere bakıyorsunuz. Zaten gidenler e, Beşiktaş'a e, bir şey vermeyenler. Yani Cenk Tosun, Mensah, e, Dorukhan, Umut vesaire. İşte Ljajic, Lens, Boyd, Douglas bu adamlar da e, gidecek gibi görünüyorlar.
Evet.
Şimdi e, kim gelecek? Yani golcü olarak e, Batshuayi'nin adı geçiyor, e, Rondon geçiyor, De Jong geçiyor. Ya birisi gelecek ama Beşiktaş hoca direkt e, ismini ifade ettiği için ön planda görünüyor.
Ama zaten e, Batshuayi biraz daha net gibi şu aşamada. Evet.
Bir de stoperden bahsediliyor. E, Luis'in ismi geçiyordu ama Luis e, şu anda e, beni tatmin eden, beni cezbeden bir teklif yok dedi. E, yalnız şunu düşündürüyor, şuna inandırıyor diyeyim daha doğrusu. Sergen Hoca ve mevcut Beşiktaş yönetimi doğru işlere devam edecekler. Yani Sergen Yalçın göreve geldiği günden beri, e, Sayın Çebi ve ekibi göreve geldikleri günden beri ya bu nasıl iş diyebileceğimiz bir hamlede bulunmadılar. Aksine bütün e, icraatları olumlu yönde görünüyor. Transferler olsun, takımın genel kurgusu olsun vesaire. E, Rize açısından bakacak olursak e, ciddi anlamda hayal kırıklığı bir futbol vardı. E, dün bir Alper'in pozisyonu var. Alper'in e, sol taraftan girip e, kale içine çevirdiği bir top vardı. Orada Wellington yanılmıyorsam pozisyonu kesen oyuncu. Onun dışında e, altıya beş gibi e, yeni transferler, beş yeni transferle oynamış bir Rize var. Ama e, birbirinden tamamen kopuk, bireysel anlamda yetenekli ama takım olarak varlık gösteremeyen bir Rizespor izledik. Yani Beşiktaş'ın iyi olması, Beşiktaş'ın, Rize'nin bu kadar kötü olması Rize'nin problemi. Yani rakip çok iyi oynadı. Tamam, olabilir. Ama sen ne kadar direnç gösterdin? Yanılmıyorsam on yedi kere falan ceza sahasına girmiş Beşiktaş. Yani hücum yönünde olmazsın da, organize olamazsın da en azından savunmayı doğru yaparsın.
Evet.
Yani e, son anda ayak konulan toplar, kalecinin dokunuşları vesaire olmasa çok daha hezimet tabir edebileceğimiz bir başlangıç yapabilirdi. Ama tekrar vurguluyorum. E, sezon ilk maçı. Sergen Hoca bu galibiyete rağmen ne diyor? Eksiklerimiz var diyor. E, takıma katılacaklar var, sakatlıktan dönem var vesaire.
Evet.
E, Rize'nin de benzer problemi var. E, toparlayacaklarını düşünüyorum ben. Futbol anlamında skor olarak tahmin etmek mümkün değil şu anda.